Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere açık hava basıncını kanıtlayacak bir deney yapacağım. Bu deney için gereken malzemeler: 2 adet kavanoz, bir mum, biraz su, peçete, çakmak ve makas. Öncelikle peçetemizin tam ortasını makasla kesiyoruz. Bunu yaptıktan sonra şöyle bir şekil alıyor. Sonra kenarlarını da kesebiliriz. Bu sayede kavanozun kapağına daha güzel oturmuş olur. Şimdi peçetenin kapağı oturması için bu peçeteyi ıslatıyoruz. Islattıktan sonra kavanozumuzun kapağına yerleştiriyoruz. Sonra mumu tam ortasına yerleştiriyoruz. Ardından mumu çakmakla yakıyoruz. Şu an mum yanıyor ve diğer kavanozla bunun ağzını kapatıyorum. Kapattıktan sonra iyice bastırıyorum ve mumun sönmesini bekliyorum. Şu an mum yavaş yavaş sönüyor. Şu an mum tamamen söndü. Şimdi kavanozu kaldırdığımda iki kavanozun birbirine yapışmış olduğunu göreceğiz. Bu da bize açık hava basıncının olduğunu kanıtlamış olacak. Kaldırıyorum kavanozu. Gördüğünüz gibi her şekilde iki kavanoz birbirine yapıştı.